Ey kendinden bir haber, yaşamın güzelliklerinden mahrum kalmış, beynindeki hücrelerden yoksun bırakılmış insanoğlu. Doğduğunda verilmiş sıfattan kırk yıl geçse halen kurtulamamış fikir fukarası antisosyal kişilik. Önüne sunulmuş fırsatlardan faydalanmak yerine kendini tanrı ilan eden heykelsiz abide. Güneşin aydınlığından yoksun kalmış bedenin bir gün senden hesap sorar. Ey başıboş insanoğlu! Barakandaki kaçak elektriğinle aydınlattığın yüzün gün gelir toplum arasında yüzsüzleşir. Bilgi denilen hazineden nasibini almamış, komşusundan çaldığı internet bağlantısıyla hayata tutunan, çevrim içi sayfalarda ruhunu doyuran, hayatta hiçbir aradığını Google'da bile bulamayan, batakhane odalarından kopyalanmış, fütursuzca rastgele Facebook sayfalarına yapıştırılmış insan. Bir düşün, anne ve babanın sana verdiği emeği, senin için duydukları endişeyi. Hiçbir şey için bile yaşıyorsan her şeyi, susup dinle en azından sana atıf edilmiş cümleleri. Ey hayatta çıkarsız bir yudum çay bile içmeyi bilmeyen insanoğlu. Hemen getireceğim deyip aldığın mikrofonundan, amaçsızca kullandığın bisiklet pedalından, çıkardığın anlamsız seslerle biz insanoğlunun vaktini çalma. Boş yere zihnini doldurma. Elbette senin de geçerli nedenlerin vardır mutlaka. Şefkat yoksunu plastik kalbinin sana açılacak bir M S N kamerasında iğrenç emellerine ortak edeceğin üç beş dakikalık zevk uğruna vakit geçirmek gibi. Şimdi bir düşün. Bugüne kadar boş bir sayfaya hiçbir fikrini yazamadığını, başkalarının fikirlerini çalarak çıkarların yolunda insanları aldattığını. Ey insanoğlu! İlkokuldan mezun olamamış olabilirsin. Ancak sen yine de lise hayallerinde avut kendini. Gündüzü olmayan, aile dramları arasında psikolojisi sıkışmış, devletin verdiği kimlikten başka hiçbir sıfatı olmamış insan. Bizler, Radyo Biz dinleyicileri olarak eğlenmek, vakit geçirmek, müzik dinlemek ve sosyal paylaşımlar yapmak için bu radyonun sayfasındayız. Sen de aramıza katılıp hem keyif alıp hem de bir şeyler öğrenmek istersen seni bize bekleriz. Bize bekleriz.
Alemin bir numarası, bir numarası.
Melodram, Melodram.